Görünüşten öyle de abi, binada da kolonda falan bir şey yok.
Mesela bak şu çarpı attığım kolon. Buradaki en büyük başarılı olmamızın sebebi üniversitelerdeki inşaat mühendisliği bölümü ve maden mühendisliği bölümündeki öğretim üyelerinin bize bilgi vermeleri ve destek olmaları.
Bak kırmızıyı çak.
6 Şubat'ta olan depremden sonra Türkiye'de bildiğiniz üzere binlerce bina yıkılmayı ve yeniden yapılmayı bekliyor. 6 aydır makinalarla yıkım konusunda hızlı bir yol aldılar. Ancak bu yeterli olmadı ve devletin aldığı kararla hızlı bir şekilde yıkımı patlayıcı madde kullanılarak kontrollü bir şekilde yapılması istendi.
3, 2, 1, ateş! Geçmiş olsun.